Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ka'b bin Malik radıyallahu anh'un rivayeti şöyle, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şunu aktarırken aktardığını söyler. Meselul mu'mini meselul khâmeti minez-zer'i tefi'uha rihu tesra'uha marraten ve ta'diluha marraten hatta ya'tiyehu ecelu ve meselul kafiri meselul erzetil mucziyeti ala asliha la yaqla'uha şey'un hatta yekuna inci'afuha inci'afuha marraten vahide. Müminin misali yeni biten ekin gibidir buyuruyor aleyhisselam. Rüzgar onu hareket ettirir. Eceli gelinceye dek onu bazen yere yatırır, bazen düzeltir. Kafirin misali ise kökü üzere sabit duran sedir ağacı gibidir. Onu hiçbir şey yerinden sökmez, öyle ki onun devrilmesi bir kere de olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kâb'ı ve Evs bin Hadsan'ı gönderdi. Diğer rivayetimiz. İkisi de teşrik günlerinde cennete ancak mümin olan girer ve bu günler yeme içme günüdür diye nida ettiler. فَنَادَيَا أَيَّامَ التَّشْرِيقِ أَنَّهُ لَا يَدْخُلُ الْجَنَّةَ إِلَّا مُؤْمِنٌ وَأَنَّ هَذِهِ أَيَّامُ أَكْلٍ وَشُرْبٍ. Bayram günlerinin yani oruç tutulamayacağını, o günleri yeme içme günleri olduğunu Efendimiz Aleyhisselam ilan ettirmiştir. Yine Ka'b bin Malik'ten gelen rivayette şöyle dedi. قَلَّمَا كَانَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem يَخْرُجُ اِذَا أَرَادَ سَفَرًا اِلَّا يَوْمَ الْخَمِيسِ. Resulullah Aleyhisselam yolculuğa çıkmak istediğinde Perşembe gününün dışında nadir çıkardı. Demek ki genelde yolculuğa Efendimiz Aleyhisselam Perşembe günleri çıkarmış. Yine Ka'b bin Malik'in oğlundan gelen bir rivayette şöyle dedi. Kâle kâlet Ummu Mübeşşirin li Ka'b ibn Malik ve huve şâki اقرأ على ابن السلام يعني مبشرا فقال يغفر الله لك يا أم مبشر أو لم تس أو لم تس أو لم تسمعي إلى ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن نسمة المؤمن طير تعلق في شجر الجنة حتى يرجعها الله إلى جسده يوم القيامة قالت دعوفت فأستغفر الله. Mübeşşir'in annesi Ümmü Mübeşşir, Ka'b bin Malik hastayken ona Mübeşşir'i kastederek oğluma selam söyle, yani sen öbür tarafa gideceksin, oğluma da orada selam söyle dedi. O da Allah seni bağışlasın ey Mübeşşir'in annesi. Sen hiç Resulullah Aleyhisselam şöyle dediğini duymadın mı? Kuşkusuz müminin canı bir kuş gibidir. Allahu Teala o canı kıyamet gününde onun cesedine döndürünceye kadar cennet ağacından yer dedi.
Bunun üzerine Mübeşşir'in annesi Allahu Teala beni affetsin, zayıf düştüm demiştir. Yani cennetin ağacında konmuş bir şekilde oradan Allahu Teala kendisini rızıklandırır. Bu kıyamete kadar böyle devam edecek. Abdullah bin Ka'b şöyle dedi. Ennehu teqada İbne Ebi Hadret deynen kana lehu aleyhi fil mescid. فارتفعت أصواتهما حتى سمع النبي صلى الله عليه وسلم فخرج إليهما فقال يا كعب دع من دينك هذا وأوأم إليه بشطر قال قد فعلت قال قم فاقضه. Ka'b radıyallahu anhu Ebu Hadret'in oğlundan mescitte bir alacağını istedi. İkisinin sesleri yükseldi. Öyle ki Resulullah Aleyhisselam onların seslerini işitti. Yanlarına çıkıp, yani odasına çıkıp Ka'b'a alacağının yarısını kastedip yarı işaret ederek ey Ka'b dedi, bu borcunu borcundan düş dedi. O da tamam yaparım dedi. Ebu Hadred'in oğluna da kalk dedi, onu öde demiştir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani demek ki bir devlet başkanı ya bir büyük bir zat ne yapabilir? İki insan arasını bulmak için araya girip onlar da bu aradaki aracıyı kabul etmeliler ki aradaki husumet kalksın. İkisi de ne yapıyorlar? Birisi alacağından yarısından vazgeçiyor. Diğerine de Efendimiz Aleyhisselam öde diyor. O da ödemek suretiyle aradaki husumet kalkmış oluyor. Rabbim bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillah.